Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok aşırı derecede kar yağdı. Bir de acayip böyle fırtınası var. Benim ATV biraz su kaçtı herhalde arkadaşlar. Ondan dolayı yolda kaldı. İleride, bayağı ileride. Yürüyerek geldim. Parmaklarım dondu. Bunlara da yiyecek getirdim arkadaşlar, mecbur. Bugün artık beni idare edin arkadaşlar. Bugün video çekemeyeceğim. Şu anda parmaklarımı ucudan hissetmiyorum yani. O derece. Bugünlük beni idare edin arkadaşlar. Bunların yiyeceklerini vermeye geldim. Hani aç kalmasınlar diye arkadaşlar. Çok aşırı derecede soğuk var arkadaşlar. Şeyi de getirdim arkadaşlar. Bu boykayı da getirdim. Boyka da içeride. Şey nerede? Gel. Gel oğlum gel. Gel bakayım yanıma gel. Evet, Toygar, Çaki ve Boyka da geldi arkadaşlar. Boyka da burada kalacak. Arkadaşlar bugün dediğim gibi çok kısa bir şey yapacağız böyle. Size durumu anlatmak için arkadaşlar bu video. Çünkü aşırı derecede soğuk var. Dediğim gibi ATV'ye de ateşlemeden sıkıntısı oldu arkadaşlar. Yolda kaldım. Oradan buraya yürüdüm ama ne hallerle yürüdüm. Bir elimde şey var. Boykayı getirdim arkadaşlar. Bir elimde ekmek getirdim. Bir elimde makarna kaynatmıştım herkene arkadaşlar. Onu da getirdim. Haşladım çıktı. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bugünlük beni idare edin bu şekilde. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Köpeklerin yemeklerini bıraktık. Şu anda gidiyorum. Şöylece göstereyim arkadaşlar. Komple. Yani gözünüzün önünü göremiyorsunuz. Her yer sisli puslu. İnşallah kurt murt çıkmaz arkadaşlar karşıma. Şöyle bakabilirsiniz. Artık gideceğim yönü de az buçuk hesap ediyorum arkadaşlar. Hani şurada ileride bir direk var, ondan hesap ediyorum. İnşallah gidiyorumdur yani. Gerçekten de yani Allah dağda bayırda kalanlara yardım etsin. Çok sıkıntı arkadaşlar. Yani nereye gittiğiniz bile belli değil yani. Çok sıkıntı. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. O aşağı köpeklerin olduğu yer aşağı olduğu için arkadaşlar, yani bildiğiniz soba yanmış gibi orada ısındım yani. Orası sıcak. Ya yukarı taraflar arkadaşlar, yani buralar çok estiği için soğuk oluyor. Arkadaşlar ben yoluma devam edeyim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.